Evet kardeşler merhabalar. Çok güzel sorular bunlar, serimize devam ediyoruz. Bakalım sıradaki sorumuz nasıl bir soru? Kare sorusuymuş kardeşler. Çözmeye çalışalım. Bize E D'yi altı vermiş, L C'yi soruyor. Şuradaki açının arkadaşlar kırk beş olduğunu belirtmiş. Bir kere kareyi görür görmez hemen arkadaşlar şu doksanlarınızı kesinlikle bir belirtin. Şurası da doksan derece. Burası hepsi doksan derece kardeşler, haberiniz olsun. Sonra burası A ise şurasının hepsinin de A olduğunu, burasının da A olduğunu, şuranın hepsinde arkadaşlar zaten A olduğunu biliyorsunuz. Şimdi bize ne lazım? X lazım. Burada da kırk beş var. Oradaki altıyı benim X'e yaklaştırmam lazım. Nasıl yaklaştırabilirsiniz? Ya bir tane doğru çizerek yaklaştırabilirsiniz. Ya benzerlik yapabilirsiniz. Bu tarz şeyler düşünürken arkadaşlar dikkat edin. Köşegen açıortay ya. Şuna hemen kırk beş kırk beş olduğunu gördünüz. Aynı şekilde bunlar da kırk beş kırk beş. Burada da bir kırk beş var ya, ben bu kırk beşi kullanmak için diyorum ki şu köşegenimi de çizsem. Arkadaşlar çizdim. doksan bu da köşegen ya. Buralarda arkadaşlar bir kere kırk beş. Şurası hepsi bir kere kırk beş olur mu? Tamam. Peki burası A ise kırk beş kırk beş doksan üçgeni D B C üçgeninde. Burası A, burası A ise bir kere arkadaşlar şurası da ne yapar? A kök iki yapar mı? Tamam. Şuranın da kırk beş derece olduğunu biliyorum. Şimdi tekrar kullanmaya çalışayım. Şimdi şurası da kırk beş, burası hepsi de kırk beş. Diyorum ki burası alfa olsun. Şu üst taraf o zaman burası kırk beş eksi alfa olmak zorunda. Çünkü ben köşegenin açıortay olduğunu bildiğim için burası hepsi kırk beş. Bu alfa ise buraya kırk beş eksi alfa kaldı. Şimdi buraları kapattım. Bana burada kendisi hani kırk beş vermişti ya, siyahla yazmıştım orayı. O zaman burası kırk beş eksi alfa ise burası da ne olur kardeşler? Alfa olur. Doğru mudur? Hatta buraya da tekrar ne kalır? Buraya da tekrar kırk beş eksi alfa kalır. Ama o beni çok ilgilendirmiyor. Tamam, sonra ben bunu bulduktan sonra baktım ki şuradaki açıyla şuradaki açı aynı geldi. Bakın bu da alfa, bu da alfa. Sonra bakıyorum ki şu üçgene, şu üçgene arkadaşlar şöyle tarayayım. İki tane açısına bakın. Alfaya kırk beş. Bir de arkadaşlar şu üçgene bir bakın. Yani B E C'ye bakın. Bu da alfaya kırk beş. O zaman B E D üçgeni ile, özür B E D üçgeni ile, evet az önce B E C dedim. B E D üçgeni ile B L C üçgenin iki tane açısı eşit. İki tane açısı eşitse bu üçgenlerin üçüncü açıları da eşit olmak zorunda. Yani siz buraya arkadaşlar beta derseniz burası da kesinlikle beta olur artık. Kısacası ben bu iki üçgen artık benzer olduğunu söyleyebiliyorum. Çünkü açılar eşit. Tamam, şimdi ne yapacağım? Benzerlik oranı kullanmaya çalışacağım. Kullanıyorum. Diyorum ki şu üçgende beta'nın karşısında şurası a kök iki var. Bölü bu üçgende beta'nın karşısında a var. Eşittir diyorum. Sıra geldi buna. Burada alfanın karşısında altı var. Bölü burada alfanın karşısında kardeşler x var. Hemen a'lar sadeleşti. Buradan x kök iki eşittir altı. X eşittir altı bölü kök iki. Sonra her tarafını kök iki ile çarpıyordunuz. Aşağısı kök iki çarpı kök iki iki yapar ya. Buradan da x eşittir. Sadeleştir dediniz Reşat Hoca. üç. üç kök iki oldu bizim cevabımız. Evet arkadaşlar, köşegenimi çizince şu açıyla şu açı eşit geldi. Şu üçgenle şu üçgen benzer geldiler. Benzerlik oranımı kullandım. X'i üç kök iki bulmuş oldum. Evet, bu sorunun da çözümü bu şekilde. Sonraki sorularda görüşürüz yine. Kendinize iyi bakın.